Kamera görüntülerinde görüldüğü üzere mekan sahibini adabıyla karşıladım. Sarıldık, tokalaştık, İçeriye buyur ettim. Yine kamerada görüldüğü üzere şahıs içeriye oturup alkol almış değildir. Masaya oturup sevgilisini görmüş değildir. Girer girmez nokta atışı sevgilisine direkt saldırarak bir bahaneyi sevgilim bana küfür etti olarak kendini mahkemelerde savunmaktadır. Bayanın ona o müzik gürültüsünde küfür etme şansı, onun o küfürü duyma şansı yoktur. Görüntülerden de anlaşılacağı üzere bu bir tezgahtır. İşletmemizde ufak çaplı iki tane çalışanım yaralanmıştır.